Evet benim Çado, sokakların içinden gelen kano. Sapık düşünceler beynimden geçer sanki pano. Yoluna koşar yüzlerce yol vardır adı Haro. Bir gün sonun gelir çünkü yukarıdaki baro. Karo elinde kumar masası kimin önünde? Günün birinde patlar özgürlük götünde. Gözlük gözümde harbi sözlüğümdür özümde. Çok sinirliyim bugün bana sigara çözümde. Gerisi kolay bu mahallede eksik olmaz olay. Elindeki torbayı aldılar mı yersin onay. Karakolda aynada var da yaksa yıllara say. Her düğünde kurşunlar yakılır çekilir halay. Altıncı kattayız Fazıl Salih elde pay pay. Alay konusu salak rapim bence lay lay. Varoşlara parayı buldun mu dersin ki bay bay. Yanlış yoldasın moruk, kalem kırılsın mı?
Hay hay. Gayrı meşru, yoluna koşan adam her yol mekruh. Çal çırp parçala zulala kru, ayıkla sarmala kovala dur, sen bakma arkana. Gayrı meşru, yoluna koşan adam her yol mekruh. Çal çırp parçala zulala kru, ayıkla sarmala kovala dur, sen bakma arkana.
Tehlikeli tüm sokaklar, itler mesken tutmuş. Baskın kalan suçlunun yanında yaş tutuşmuş. Bin bir çeşit dramın ortasında oynar dublör. Bilmez görmemezlikten gelir bu millet sefil nankör. İnsanın gözü bulanık kararmış, ortalık çok bozuk. Rahat nefes yok kimseye, olmaz artık bolluk. Umutsuz bir toplumda yer aldık, rahat yok var zorluk. Dışarı bak bulundun yere numunelik koyduk. Kapkaç yapan köpeklerin kim bilir oldu kaç mağduru. Düzeltmek istendi, çok konuşuldu bu durum. Gaspın haddi hesabı yok, işte bu son durum. Ayılar dağdan indi, yetmez biraz daha koyun. Kurtlar sarmış her bir yanı, parsellenmiş çakal rahat ol. Kalmaz hiçbir dünya malı, kimin ahval riske girmek gereksizdir. Bir adım atsan sakınca, paranoyak oldu herkes analiz edip bakınca.
Gayrı meşru, yoluna koşan adam her yol mekruh. Çal çırp parçala zulala kru, ayıkla sarmala kovala dur, sen bakma arkana. Gayrı meşru, yoluna koşan adam her yol mekruh. Çal çırp parçala zulala kru, ayıkla sarmala kovala dur, sen bakma arkana.
Hadi yasla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu civan bu civarda fazla tozmaz.
Elimi verdim, kolumu kaptım, gözümü çektim, aklımı aldım. Yaşam mı ben mi bedbahtım? Sallanırsa da yıkılmaz tahtım. Canım yanar ödüm kopar canım. Tabularımı kendim yazdım. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi de tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi ise tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla.
आंखें ही न रोई है, दिल भी तेरे प्यार में रोया।
Anla.
आंखें ही न रोई है, दिल भी तेरे प्यार में रोया।
Ya anla. Paranın değeri arttı millet, İnsan değeri battı. Kimlere kaldı artı? Sendeniz bir boş vakit arakladın. Poponsa yan gelip de yattı. Yine mi komada martı? İşlevsizlerin hepsi karttı. Hanginiz bu piste havlu attı? Vaktim geldi çattı. Kiminde Temmuz'un yakıydı, kimisi Mart'tı. Cebinde biriken az buçuksa şansı. İşler organize edildi ve amiral battı. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi de tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli uzun alemin cebi ise tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla.
आंखें ही न रोई है, दिल भी तेरे प्यार में रोया है। आंखें ही न रोई है, दिल भी तेरे प्यार में रोया है।